Haddinden fazla kredi kullanmak. Yani bence en önemli şey kaldıraç. Şöyle bir şey vardır. Money Never Sleeps diye bir film var. 2008 krizini anlatır. Michael Douglas orada bir konuşma yapıyor. 200 bin dolarlık evinizi 250 bin dolara ipotek ettirip aradaki 50 bin doları AVM'lerde harcatan şey size kaldıraç etkisidir diyor. Bunu yatırıma yol açalım. İşte 1 milyonunuz var ama siz 3 milyonluk, 2 milyonluk pozisyonlar taşıyarak devam ediyorsanız bir yerde piyasa sizden o parayı alıyor. Hani çünkü o el belki bir kere geliyor ve bu iş kumara dönüşmeye başlıyor bir süre sonra, tırnak içinde söylüyorum. O yüzden doğru ayarlanmayan vites çok büyük zararlara yol açabilir. Yani bunu ben şuna benzetiyorum. Kredi oranı sizin yönetebileceğiniz, sizin paranızı olmadığını bilmeniz gereken ve riski üzerinizde fazlasıyla taşıdığınız bir oran. O yüzden hani bence %25'in üstünde kredi bir hesap için çok zorlanılan oranlar ki bu faiz oranlarında. Henüz o oranlar aşağı gelmeden krediyi bu denli yukarı kullanmak şu an için doğru bir şey değil. Bence de sabır ve krediyi doğru ayarlamak piyasadaki yapılacak en önemli şey.